Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Mevzuat bilgilerini vermeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda kamu işlerinin tediye ve ikramiyelerle ilgili iki önemli bilgi verdik. İzlemeyenler için burada da ön bilgi vereyim. Kamu işlerinin ikramiyelerinden haciz kesintisi 1/4 oranında yapılabilir. Ama kamu işlerinin tediyelerinden haciz kesintisi, icra kesintisi yapılamaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Detaylı video kanalda vardır. Burada da ön bilgi vereyim. Yine mevzuat bilgisi vereceğiz. Sağlık Bakanlığı kamu işlerinin maaş bordrosu hakkında o kısmı da açıklayalım bu video vasıtasıyla. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Şimdi sizlere Sağlık Bakanlığı kamu işlerinin maaş bordrosu örneğini göstereceğim. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir Sağlık Bakanlığı işçi bordrosu. Bakın burada hizmet primi, özel hizmet tazminatı, lisans, ön lisans maddesi var. Soru. Arkadaşlar bu özel hizmet zammı neye göre belirleniyor? Eğer sizin de böyle bir bordronuzda varsa. Not. Branş Sağlık Bakanlığı Teknik Birim. Cevap. Buna teknik fark diyebilirsiniz. Teknik personele ödenen vasıf farkı. Bu miktar memurun hizmet zammına endekslidir. Memurunkine zam geldiği oranda ona da zam gelir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum ekle kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bu videoda kısa 1,5 dakikalık videoda 3 ayrı bilgi verdim size. Umarız faydamız dokunuyordur. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.